Petrol tarafına bakalım. Petrol piyasasında son dönemde çok kuvvetli bir toparlanma eğilimi var. Yani son bir ayda baktığımızda Brent petrolde %100'e yakın bir prim, ham petrol cephesinde %172'lik bir prim gördük. Çok kuvvetli bir toparlanma eğilimi gerçekten. Şu anda 33,69 dolar seviyesinde Amerikan tipi ham petrol bugün için geri çekiliyor ama haftalık ve aylık bazda baktığımızda çok kuvvetli bir toparlanma söz konusu. Bakalım ham petrol cephesindeki fiyatlamalar nasıl ilerleyecek? Global risk iştahı arttıkça, ekonomilerin yeniden açılması tartışıldıkça tabii petrol talebine ilişkin de iyimserlik artıyor. Bu da fiyatları yukarı çektiğini söyleyebiliriz ama bugün bir miktar geri çekilme var. %1.8'lik bir düşüş ve 33 dolar 73 sent seviyesinde işlemler devam ediyor. Brent tarafına bakalım şimdi. Brent tarafında ise 35 dolar 41 sent karşımıza çıkan son fiyat ve %2.1'lik bir düşüş söz konusu. Gün içinde de şu ana kadar en düşük 35 dolar 35 sent seviyesi görülmüş. Yani gün içi en düşük seviyesine yakın seyrettiğini söyleyebiliriz Brent petrolün. Şimdi bir haberimiz var. ABD'de koronavirüsten kaynaklı düşük petrol fiyatları nedeniyle 200'den fazla petrol şirketinin iflas ettiğini görüyoruz. Tabii petrol piyasasından bahsettik. Son bir ayda çok kuvvetli bir toparlanma var dedik ama geçen yıla göre fiyatlar hala çok ciddi aşağıda. Örneğin Amerikan tipi ham petrolde %43, Brent tipi petrolde ise yaklaşık %50'lik bir düşüş var yıllık bazda ve bu Amerikalı petrol üreticisi şirketleri çok kötü etkiledi. 200'den fazla petrol şirketinin iflas ettiği haberi var. Şimdi bu haberin ayrıntılarını izliyoruz.